İsrail-Hamas çatışmalarının yirminci günü, yirmi birinci günü İsrail'in abluka altına aldığı Gazze saldırıları yedi Ekim'den bu yana maalesef devam ediyor.
Hamas'ın silahlı kanadı İzzettin El-Kassam Tugayları'nın yedi Ekim sabahı Aksa Tufanı adıyla İsrail'e yönelik başlattığı operasyonun ardından İsrail'in Gazze'ye saldırıları yirmi birinci gününde de devam ediyor. Hamas'ın yurtdışı sorumlusu Halit Meşal, İsrail'in Gazze şeridine yönelik kara harekatının yaklaştığını ve bunun da tehlikeli bir aşamaya sürüklendiğini söyledi.
חשמל ברמלה, הנה, נפל פה הבום, יא ורדי, יא ורדי.
İsrail tarafı ise Hamas'ın saldırıları sırasında esir alınan kişiler için anlaşmayı değerlendirmeye hazır olduğunu duyurdu. Hamas'ın silahlı kanadı İzzettin El-Kassam Tugayları, Tel Aviv ve Yafa'ya füze saldırısı gerçekleştirdiğini açıkladı.
כניסה לסטריה, חבר'ה, תראה, יש כבל חשמל על הרצפה. יו, ורדי, אללה.
Hamas yöneticisi Meşal, bir grup gençle dijital platform üzerinden gerçekleştirdiği toplantıda Hamas'ın silahlı kanadı İzzettin El-Kassam Tugayları'nın yedi Ekim sabahı İsrail'e Aksa Tufanı adıyla başlattığı kapsamlı saldırılara ve akabinde yaşanan gelişmelere değindi. A B D'nin üç yol izlediğine dikkati çeken Meşal, bunlardan birinin Gazze'ye karadan girmemek olduğunu, bununla da Gazze'yi havadan vurması için İsrail'e uzun bir fırsat tanındığını belirtti.
לא, יכול להיות שזה חשמל או משהו.
יכול להיות, כן, זה נשמע כמו חשמל.
Gazze'den düzenlenen saldırılarda üç yüz dokuz asker, bin dört yüz İsrailli'nin öldüğü, beş bin yüz otuz iki İsraillinin yaralandığı aktarıldı. Gazze'deki Filistin Sağlık Bakanlığı, İsrail'in Gazze saldırılarında iki bin dokuz yüz on üçü çocuk ve bin yedi yüz dokuzu kadın, üç yüz doksan yedisi yaşlı olmak üzere yedi bin yirmi sekiz kişiyi öldürdüğünü, on sekiz bin dört yüz seksen dört kişiyi de yaraladığını duyurdu.
לא, יכול להיות שזה חשמל או משהו.
יכול להיות, כן, זה נשמע כמו חשמל.